Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere elektronik devre elemanlarından e, F E T transistörlerden bahsedeceğim. F E T transistörler yüksek giriş empedansına sahiptir. Bunlar tek kutupludur. Gerilim kontrollü bir devre elemanıdır. Geçen e, videoda ise transistörler, B J T transistörlerden bahsetmiştim. B J T transistörler ise küçük akımlar ile büyük akımları kontrol etmeye yarayan devre elemanıydı. F E T transistörler ise gerilim ile akım kontrolü sağlayan devre elemanıdır. Bunların B J T'den farkı radyasyon yayılımları yoktur, az gürültülü ve ısıdan etkilenmezler. F E T transistörlerimizi bir musluğa benzetecek olursak şu şekildedir. Gate'den uyguladığımız bir tetikleme gerilimi ile drain source arasında bir akım akışı sağlayacaktır. Yani biz buradaki musluğu açtığımız zaman drain'den source'a bir kaynak akacaktır. Bizim F E T transistörlerin iç yapısı ise yine aynı üç bacaklıdır. Bunlardan ilk bacak yazılı kısmı ön yüze gelecek şekilde yerleştirdiğimizde baştaki bacak gate bacağı, ortadaki drain, sondaki ise source'tur. Bizim F E T transistörlerimiz iki çeşittir. J F E T'ler ve MOSFET olarak ikiye ayrılmaktadır. Şimdi J F E T'lerimizle devam edelim. J F E T'lerin yapısına bakalım. J F E T'lerin iç yapısı bu şekildedir. Sembolü ise F E T transistörlerin sembolü bu şekilde gösterilmektedir. Burada N kanallı ve P kanallı iki tip MOSFET, e, J F E T'imiz bulunmaktadır. Evet, şimdi J F E T'lerin çalışma mantığına bakalım. Burada bir voltluk bir güç kaynağım var. Burada on iki voltluk bir güç kaynağı var. Bir tane J F E T'im bağlı ve lambam var. Lambanın parlaklığını ayarlayan bir devre yapalım. Burada bir voltluk bir gerilim kaynağı verdiğim zaman burada gate, drain'den source'a doğru bir akım akışı olacak. Ben gerilimi artırayım. Buraya beş voltluk bir gerilim kaynağı bağladığım zaman beş voltluk bir gerilim geçeceği için burada drain'den source'a geçen akım azalacaktır. Yani ben gate bacağındaki gerilimi artırdıkça drain source arasındaki akım azalacak. Böylelikle de lambanın parlaklığı azalacak.
Azalır. Aynı şekilde buraya bir motor bağladığımı düşünürsem bu motorun da gücünü buradaki gerilimi artırdıkça motorun dönme hızını da azaltabilirim. Örneğin burayı dokuz volta çıkarttığımı düşünelim. dokuz voltluk bir gerilim kaynağı gönderdiğimde drain source arasındaki geçen akım daha da azalacağı için buradaki lamba daha sönük yanacaktır. Bu şekilde alttaki devremize bakalım. Burada da V G gerilimimiz V G gerilimimiz sıfır. Gate bacağı çünkü şase yapılmış, toprak yapılmış. Burada V G gerilimimiz sıfır olduğu için tetikleme yapılmayacak. Bu tarafa doğru tetikleme olmadığı için drain'den source'a da bir akım akışı gerçekleşmeyecek ve buradaki lamba yanmaz. MOSFET'imize bakalım. MOSFET'ler ise anahtarlama yükseltme güç devresinde kullanılan elemandır. Bunlar da F E T transistörlerin alt birimi olduğu için J F E T'lerle MOSFET'ler gerilim kontrollü olarak çalışmaktadır. Yine aynı şekilde üç bacaklıdır. Bizim MOSFET'lerimiz de bu şekilde yine J F E T'lerimize benzemektedir. İlk bacağı gate, drain ve source olarak yazılmaktadır. Sembolü ise bu şekilde gösterilmektedir. Gate source arasında bir tetikleme gerilimi uygulandığında yine aynı şekilde buradan bir gerilim uyguluyorum ve drain'den source'a doğru bir akım akışı sağlamış oluyorum. Burada MOSFET'lerde N kanallı ve P kanallı MOSFET'ler olarak ikiye ayrılmaktadır. Burada da e, G, G yüksek gerilim ile transistörü açar, G eksiye çekilmesi ile transistörü kapatmaktadır. Buradaki N kanalında içeri doğru olduğu için buradaki gerilim kaynağını bu şekilde bağlıyoruz ve akımın yönü aşağıya doğru olduğunu belirtiyoruz. P kanalında ise dışarıya doğrudur. Gerilim kaynağımız ise bu ters şekilde bağlanır ve akımın yönü de ters yönde hareket etmektedir. B J T ve J F E T'ler bir amperden küçük akımları kontrol ederken MOSFET'ler ise bir amperden daha büyük akımları kontrol etmeye yarayan devre elemanı. Evet, MOSFET'lerin çalışma mantığına bakalım. MOSFET'lerde de yine aynı şekilde lambanın parlaklığı hız kontrol devrelerinde soğutucu olarak kullanmamızı sağlamaktadır. Buradan gate'e tetikleme voltajı verdiğimizde yine aynı şekilde drain'den source'a doğru bir akım akışı gerçekleşecek. Bizim burada gate'e bir tetikleme verdiğimiz zaman burası kondansatör gibi davranır ve şarj olur. Şarj olduktan sonra source'a doğru bir akım akışı gerçekleşir ve sürekli iletimde kalır. Biz burada iletimi kesmek için ne yapmamız gerekiyor? Gate bacağına eksi yük bağlar isek o zaman MOSFET yalıtıma geçmiş olacaktır. Buraya bakalım. Buradaki lambamız yanacak mı? Onu test ediyoruz. Burada gate bacağı V G sıfır. Buradaki şase yapılmış. V G gerilimimiz sıfır volt olduğu zaman burada drain'den source'a bir akım akışı olmaz ve lambamız yanmaz. Bu şekilde bir sonraki videoda F E T ve MOSFET'lerin sağlamlık kontrolü ve uç tespitinden bahsedeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.